Evet, kuru duvar. Bu şekilde böyle işlenmiş. Yerli kaya bunlar. Bu şekil işlenmiş. Böyle geliyor. Böyle geliyor. Kuru duvar. Ve buradan girişi. Kapısı şurasıymış. Şu değneği atsana bana, büyük değneği. Büyük değneği atsana. Büyük değnek.
Bir.
Değnek değnek. Şimdi bak. Kapıyı göstereceğim. Şu duvar, kaya. Şu ara. Şu ara kapı. Şurada da taş varmış. Şöyle yukarı doğru işlekmiş böyle bu. Şu seviyede falan varmış burası muhtemelen. Yıkılmış. Görüyorsun duvarları. Ana kayanın üstüne yapılmış bu ana kaya. Burada bir yaşamışlar. beş altı kişi yatar burada. on kişi de barınır da yatmak için ana kaya burası. Tabi ağaçlar çıkmış etrafında. Büyük bir ana kaya. Süperli kaya gibi aynı. Çıkıyor yukarı doğru. Evet. Şimdi buraya bir inelim. Kerpiç, kerpiçler de var burada işte. Kerpiç. Tuğla. Şimdi bu siperli kaya gibi. Aynı. Zaten siperli kaya da buraya adam sığınmak için bir yer yapmış. Burada herhangi bir işaret göremedim şu ana kadar.
Bir şunlar ne? Üç tane bak. Plastiğe oyma.
Yok, bunlar da şey, şunlar diyor arkadaş da değil onlar da. Bunlar bak akmış zamanla su yukarıdan böyle şey yapmış.
Şurasını üçgen yapmışlar. Şöyle şurası. Oraya çıkınca çekersin.
Şuraya bak, şuradan, şuradan taş düşmüş şurada. Şu üçgen gibi olan yerde. Taş varmış şurada, düşmüş. Hatta onun üstündekinden taş varmış, düşmüş. Şuradan bak.
Düşme değil. Güzel yapılmış.
Yani böyle bir durum işte. Şimdi buradan çekelim böyle. Bak şu ana kaya duvarın üstünde daha yüksekmiş bu. Kapısı şurası arkadaşlar. Nereye bakıyor? Doğuya bakıyor. Güneydoğu tarafı buraya. Evet, arkadaşlar orada duvarın üstünde görüyorsunuz, mükemmel yapmışlar. Şimdi kapatalım.